Evet Sayın Başkanım, e, biz sizi tanıyoruz ama siz e, kendinize kısa da bir tanıtınız.
Evet,
Ondan sonra da e, Erzurum Tanıtım Günleri'nin değerlendirmesini e, tekrar sizden alalım.
İnşallah.
Siz yaptınız ama tekrar sizden alalım efendim.
Evet, e, ismim Mustafa Macit. E, Erzurum Oltu doğumluyum. E, bin dokuz yüz yetmiş dokuzda aile birleşiminden dolayı Almanya'ya gittim. otuz beş yıl Almanya'da yaşadım. iki bin on beş yılında tekrar ana vatanıma geri döndüm. Almanya'da sosyal, kültürel, sportif, e, S T K'larda, e, aktif görevler yaptım. Ticaretle meşgul oldum. Beş çocuk babasıyım. Altı torun dedesiyim.
Allah bağışlasın efendim.
Amin.
Maşallah.
Amin inşallah.
Evet.
Evet, Erzurum Konfederasyonu e, olarak e, biz üç yıl evvel kurulduk.
Evet.
Erzurum'un e, birçok federasyonu, konfederasyonu, S T K'sı, e, birliği, platformu vardı. Fakat e, Erzurum'un konfederasyonu yoktu.
Evet.
Biz de bu eksikliği giderme adına e, federasyonlarımızı kurduk. Var olan federasyonlarla da bütünleşerek e, Erzurum Konfederasyonu'nu oluşturduk. Erzurum Konfederasyonu şu anda Erzurumların kurmuş olduğu tek konfederasyondur. Şu anda İstanbul ağırlıklı e, bir e, çalışma yürütüyor ama e, İstanbul'daki yapıyı, kurumsallığı tamamladıktan sonra hedefimiz artık tüm Türkiye'nin satına yayılmak. Çünkü Türkiye'de üç milyon Erzurumlu yaşıyor. Bunun yedi yüz elli bini Erzurum'da şu anda. bir milyon yedi yüz elli bini Erzurum'da doğmuş ama şu anda Türkiye'nin muhtelif illerinde yaşayan insanlar. Bir de bu illerde yaşayanların çocukları veya torunları beş yüz binde onlar var. Toplam üç milyon insanız. Biz bu üç milyona öncelikli olarak e, hitap ederek onların birliğini, beraberliğini, kültürel, sosyal, ekonomik faaliyetlerini güçlendirme adına çalışmalarımızı yapıyoruz. iki bin on dokuzda Erzurum Tanıtım Günlerini bu, bu Maltepe Meydanı'nda yaptık. Muhteşem bir e, kalabalık oldu. bir milyonun üzerinde ziyaretçimiz oldu. E, geçen sene pandemiden dolayı bu çalışmayı yapamamıştık. Malum dünyayı meşgul eden, hala da meşgul etmekte olan büyük bir sıkıntı. Ee, inşallah bu da en kısa zamanda e, biter ve insanlık rahat bir nefes alır. E, tabii koronayı konuşmuşken de bu e, virüsten dolayı e, tüm ölmüşlerimize rahmet diliyorum. Hastalarımıza şifalar diliyorum. Şimdi iki bin yirmi bir yılında tekrar Erzurum Tanıtım Günlerini aynı meydanda, aynı anlayışla, aynı konseptle e, devreye koyduk. Çalışmalarımızı tamamladık ve yöresel çadırımız, kültürel çadırımız, Yeme içme dediğimiz dumanlı bölümümüz ve e, meydandaki çifte miranı, minaremizle beraber e, elhamdülillah tüm İstanbulluları e, ve Erzurumları burada ağırlıyoruz. Güzel bir katılım var. E, Perşembe günü başladık. Dün açılışımızı yaptık. Çok güzel bir açılış oldu.
Evet.
Uzaktan yakından teşrif eden tüm misafirlerimize ben canı gönülden teşekkür ediyorum. Bugün biraz yağmurluydu. E, havanın e, muhalefetiyle karşı karşıyayız. Ama yarın güzel bir hava olduğunu görüyoruz. İnşallah öyle de olur. İnşallah pazar günü tekrar burayı muhteşem bir şekilde dolduracak. Ee, Erzurumların e, birliğini, beraberliğini, tekrar gücünü, kamuoyunu hem göstereceğiz hem de e, hedefimize ulaşmış olacağız inşallah.
İnşallah efendim. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Ben de size teşekkür ediyorum.
Yani bu, evet.
Kaçkar T V olarak bütün gün buralardaydınız. Çok da emek verdiniz. Yöresel bir televizyonsunuz ama ulusal olarak izleniyorsunuz.
Evet.
E biliyorum, biz de zaman zaman takip ediyoruz.
Sağ olun efendim.
Emeklerinize sağlık diyorum.
Teşekkür ederim.
İnşallah Erzurum Konfederasyonu kurumsal kimliği ile e, artık klasik bir e, S T K'cılık anlayışından kurtularak ulusal ve uluslararası bir anlayışla gerçek manada bir S T K olarak önce Erzurum'a sonra da ülkemize hizmet edecek ve elhamdülillah yeni bir çığır açacaktır diyor.
Evet. İnşallah.
E, tüm izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum.
Çok sağ olun Macit Bey. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Yani biz de gereken e, her tarafı göstermeye çalıştık. Yani e, organik ürünlerimizi, kültür yerlerimizi, e, bütün başkanlarımızla görüştük. E, onların dileklerini aldık, düşüncelerini al- aldık. Hepsini inşallah yayınlayacağız. Çok sağ olun efendim. Sizin çok emeğiniz geçti. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
İyi ki varsınız efendim.
Sağ olun. Biz de teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.